Blue Team, Red Team ve Purple Team kavramlarının bu kadar önem kazanmasındaki en büyük sebep aslında artık zafiyet taramalarından öte zafiyetin ne kadar sömürülebildiği, bir saldırganın davranışını taklit ederek Red Team olarak saldırı yapmak ve geliştirilen Blue Team'in geliştirdiği uygulamalarda da zafiyetleri çok hızlı bir şekilde tespit etmek için gerekli. Neden? Çünkü uygulama geliştirmek artık günümüzde çok yaygın, çok daha kolay bir yerde, fakat sıkıntı şu, geliştirilen uygulamalar üzerindeki zafiyetlerin hemen bulunması gerekiyor. Bazen uygulamalar devreye alındıktan sonra zafiyetin fark edilmesi çok daha vahim sonuçlara sebep verebiliyor. Eskiden uygulama yazılımcı geliştirirdi, sadece çalışıp çalışmadığına bakardı ve piyasaya sunardı ve ardından hacker oradaki zafiyetleri görürdü. Şimdi artık güvenli kod yazma, kodun güvenli olup olmaması ve o kendi Blue Team'e yazan arkadaşın da oradaki zafiyeti, körlüğü kaçırmamak adına bir Red Team, bir Purple Team saldırılarının gerekliliği artık çok fazla. Çünkü başımıza çok fazla geliyor. Ben yazdım, harika çalışıyor, güzel ama küçücük bir yerdeki ufak unuttuğu bir zafiyetten dolayı programın sahip olduğu bütün veriler ele geçirilebiliyor. Bırakın bunu program yazmada, bizim bazen hazırladığımız videolarda bile bazen gözden kaçırdığımız verilerin orada olması dahi kötü sonuçlar yaratabiliyor. O yüzden diğer gözlerin firmalar içerisinde olması ve bu uzmanların da bir hacker gözüyle bakması gerekiyor.